Uykucu ülkü ucu tüllü üç örtüyü tüleyip ütüleyip de mi üstünü örtmeli, tüleyip ütüleyip de mi üstünü örtmeli?
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açayım demiş. Suya da sarımsak yasak sarımsak yasak, sarımsak yasak sarımsak yasak.
Şu köşe.
Yaz, su köşe yaz köşesi, su köşe kız köşesi, ortada su şişesi.
Can can çikolata. Hani bana limonata? Limonata bitti. Hanım kızı gitti. Nerede gitti? İstanbul gitti.
İstanbul'da ne yapacak? Terlik papuç alacak. Terlik papuçla ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. Bay bay.
Önce ben. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Ben seni yapayım. İzle.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber
dükkanı açalım demiş.
Hakkı haklının hakkını yemiş. Haklı hakkıdan hakkını istemiş. Hakkı haklıya hakkını vermeyince haklı da hakkının hakkından gelmiş.
Hakkı haklının hakkını yemiş, haklı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı haklıya hakkını vermeyince haklı da hakkının hakkından gelmiş.
Anne karnım acıktı, baktım dolaba çıktı. Löp ettim koca pastayı, bıraktım boş tabağı.
Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu? O zaman da karnın tok muydu?
Tok tok tok.
Sana yemek yok.
Anne karnım acıktı, baktım dolaba çıktı. Löp ettim koca pastayı, bıraktım boş tabağı.
Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu? O zaman da karnın tok muydu?
Tok tok tok.
Sana yemek yok.